Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de yine bir paketim geldi. Onları açtım, paylaştım. Şöyle e, isteyen arkadaşlar oldu, ayırdım arkadaşlar. Şöyle fiyatlandırarak da e, böyle sepetleri ayırdım. Yani geldiği gibi yarısı tabii ki satıldı. Şöyle göstereyim. Burası elli T L'lik arkadaşlar. Buradan ne alırsanız elli T L. Şöyle e, kutu vardı, ona toprak koydum da biraz. Şöyle batırdım daha rahat görünmesi için. Böyle arkadaşlar şöyle bakın. Şunların e, çinli bazıları, onları ikiye böldüm. Hani ellilik olsun diye, normalde çift rozetler yüz T L'ydi ya. Şöyle bakın, yakından da göstereyim. Hava çok sıcak bugün, çok güneşli. Balkon yanıyor. <laughs> Şöyle bakar mısınız? Çok güzeller. Arzeler de var şöyle çilli çilli, sarı sarı. Şöyle tombik yapraklı. Şöyle bir tür var. Şunlar var arkadaşlar. Burada da yine arzeler var. Bu da böyle bir tür. Şöyle çift rozetli. Bu da çift rozetli. Şu da çift rozetli. Bunlar arkadaşlar. Şöyle e, bu da uçları renklenen türlerden. Şöyle yüz, ay pardon elli T L adet fiyatı. Burada yine şöyle bir tür var. Bakın her yeri dolu bebekli arkadaşlar. Bunlar da elli T L. Bu şekilde. Burası da arkadaşlar şöyle bakın. Bunlar da çok güzel, muhteşemler. O kadar güzeller ki. Yani taş gibi, o kadar güzel, harika formdalar. Ee, burası yüz yetmiş beş arkadaşlar. Önce şundan başlayalım mı? <laughs> Çok tatlı şu ya. Şunun güzelliğine bakın. Bu bir tane tek adet var. Şöyle. Ee, şunlar var arkadaşlar. Bu şekilde. Renkleri çok güzel. Muhteşem renklerde. Şöyle bakın. Bundan bir tane kaldı. Şu da yine sanırım bunu bu evet aynı tür arkadaşlar. Çok farklı bir renk tonu var. Çok güzel gerçekten de. Biraz susamışlar tabii ki. Şöyle bakın, alt yapraklarında yumuşamalar var. Bayağı bir susamışlar. Şöyle bakın. Açık renkli. Şu verigateli bir tür. Şurada bebeği de var. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi e, burası bu sepet yüz yetmiş beş T L. Bu da bol bebekli. Her yerinden bebeği patlamış şu şekilde, altlardan, yaprak aralarından böyle. Yine bir verigateli bir tür var arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle Ne kadar güzel. Bir yoncaya benziyor. Çok güzel. Şöyle bu şekilde. Ondan da bir tane var arkadaşlar. Variegateli türden şundan da bir tane var. Şu da bir tane farklı farklı. Ee, şuna bayıldım. Buna bayıldım arkadaşlar. Gerçekten yani muhteşem bir şey bu. Orta göbeğinden de çiçek açacak. Şöyle bakın. Hatta iki tane dal vermiş. Bakar mısınız? Şu şöyle yumuşamış. Susamışlar. Şunları biraz şey yapmam lazım. Suya batırmam lazım. Harika bir şey gerçekten. Şöyle hepsi güzel. Hepsi çok güzel. Şuna da zaten bayıldım. Şu şekilde. Şöyle bir türümüz var. Bakın. Her yeri şu aralarından da bebekler gelecek. Şu şekilde. İkiz kardeşler. <laughs> Bu da çok tatlı, böyle sert yapraklı, parlak yapraklı. Şöyle bakın, renklenmiş, çok güzel olmuş. Şöyle bakın. Bundan, evet, bunların hepsi, şunlar üç tane aynı türden üç tane var. Şöyle üç tanesi de aynı tür sanırım. Şöyle, evet, aynı tür. Şu şekilde bakın. Şöyle bir türümüz var. Böyle arkadaşlar, burayı paylaşmış oldum hepsini. Şunu da göstereyim tekrar dünkülerden. Şöyle. Ay şunları kaçırmayın. Çok güzeller ya. Bunlar yüz yetmiş beş arkadaşlar. Çok güzeller. Şöyle bakar mısınız şunun güzelliğine? Şöyle bakın. Şimdi gelelim buraya. Ee, burası da şöyle bir çok güzel bir formda yine bir arze. Şu yüz T L. Şunlar yüz T L arkadaşlar. Şöyle yüz T L. Yani e, bu sepet yüz T L'lik bir sepet. Şu kanlıdan bakın, şu türden. Şu türün aynısı. Muhteşem bir güzellik bu da. Şöyle bakın, bir, iki, üç, dört rozetli. Bu da tabii ki susamış. Bakar mısınız arkadaşlar? Sanki böyle gülleri hani kurutmuşsun gibi. <clears throat> Çok güzel.
Şöyle bakın. Bu da çok güzel. Böyle çift rozetli. Bunlar yüz T L arkadaşlar. Şu bakın bu da kocaman büyük boyutta, her yeri bebekli. Bu yüz yirmi T L. Şunu ayrı koydum şöyle şuraya. Bu yüz yirmi. Bu gördükleriniz yüz T L. Şurası yüz T L. Mor grapto var. Ee, şöyle şu türden. Burası da böyle arkadaşlar. Burada da yine aynı türlerinden bu güzellikler var. yetmiş beş T L adet fiyatı. Şu şekilde yetmiş beş. Burası da aynı yetmiş beş. Bakın çok tatlı. Verigateli şöyle sarı sarı yeşilli çizgili. Şurada var yüz T L'lik türler. Şöyle yine yeni gelenlerden de eklemeler yaptım saksıya. Bakın renginin güzelliğine, çok güzeller. Tırnaklı tırnaklı. Burada da yine son bir tane bundan var yüz yirmi. Şundan yine verigateli bir tür yüz T L. Şu aynıyum arkadaşlar yüz elli T L. Şöyle dua çiçeğim var yüz elli. Millim var yüz elli. Şu şeflere var <clears throat> iki yüz elli. E, kurdele var elli T L. yüz elli, yüz elli. Şu iki yüz yirmi. Şöyle millilerim var iki yüz. Şimdi arkadaşlar gelelim buraya. Şunun da bakın her yeri bebekli şu şekilde. Bu da yüz elli T L fiyatı, köklü. Şunun renginin güzelliğine bakın. bir, iki, üç, dört. dört tane bebeği var arkadaşlar. dört bebekli yüz elli T L. Şu güzellik bakın, kıpkırmızı bir güzellik. Bu da köklü yüz yirmi T L fiyatı. Şöyle çok güzel dolu dolu. Şöyle bu da aynı tür. Şöyle yüz yirmi. Ee, şunlar da arkadaşlar yüz yirmi. Şöyle bakın. Bunları da yine batırdım şöyle toprağa. Bunlar kendini biraz daha açacaklar. Şu şekilde. Bakın göstereyim. Ne kadar güzeller maşallah. Bunlar yüz yirmi arkadaşlar. Bakın yüz elli demiyorum, yüz yirmi diyorum. Herkes alsın. Kaçırmasın aynı yumları. Bunlar da yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş.
Bu da renklenecek arkadaşlar. Şu anda tam rengini vermemiş. Bakın bu da çok güzel. Büyük boyutta yüz yetmiş beş. Bu şekilde. Bunlar da yüz yirmi boyutuna göre fiyatlandırdım. Bunlar da yüz yirmi. Bunlarla bunlar aynı tür değil. Benzerlik olabiliyor arkadaşlar. Bu şu türden. Bu türün büyük boyutu ve bebekli. O bebekler de büyüdüğü zaman çok güzel anaç bir formda olacak. Dolu dolu. Burada da şöyle yine türlerimi göstereyim. Akşam yine isteyenler olmuştu. Buradan bir viyol boşaldı. Şöyle göstereyim. Şundan son bir tane kaldı arkadaşlar. Şunları kaçırmayın. Çok güzeller. Şöyle. Şu buz çiçekleri muhteşem türler. Şu kolatanlardan her zaman bulunmuyor. Şöyle bunları da kaçırmayın arkadaşlar. Bunlar da çok güzel türler. Şöyle kolatanlar. Şöyle tırnaklı çift rozetli. Şunlar çok güzel renklenen kıpkırmızı olan türler. Renkleri açıldı. Bakın zaten uçlarından da belli oluyor. Şu kızımız da sarı çiçek açtı arkadaşlar. Böyle baldi sarı çiçek açtı. Bu turuncu baldi arkadaşlar. Bundan da kaçırmayın. Bu da her zaman bulunmuyor. Şöyle burada pandalarımız var. Burada yine şöyle tırnaklı renklenen türler var. Şöyle göstereyim. Şu güzellik muhteşem. Şunlar da çok güzel. Şu kendinden desenli, bebekli, şu kıpkırmızı olan bir tür. Şöyle arkadaşlar, eklemek istediğiniz bir şey varsa şöyle bakın. Şunlar tamamen renkleri açıldı. Aralarında verigateli türler de var. Ee, kıpkırmızı olan bir şöyle jelibon. Şöyle üç rozetlisi var. Bunlar arkadaşlar e, perlenin şöyle e, farklı bir türü. Şöyle bakın, çok güzel alacalı bir pembeli morlu verigateli gibi duruyor. Bunların isimleri var ama işte bilmiyorum. E, bunlar da çok güzel türler. Şöyle şunlar kıpkırmızı oluyor. Bakın şurada bebeği de varmış. Şöyle şu muhteşem. Şunlar çok güzeller. Böyle arkadaşlar. Burada da yine e, şöyle bakın. Bu da çok güzel. Böyle çilli çilli renkli renkli olan bir e, neydi ismi? Albert. Şöyle bir e, Ay, bunu da ismini unuttum. Dün söylemiştim. Neyse, biliyorsunuz. Şöyle bunlar var yirmi beş T L'den. Şöyle tek tek rozetler yirmi beş T L arkadaşlar. Bu şekilde. Bu özel bir tür. Şöyle kıvrık kıvrık yapraklı. Şunlar var yine. Burası elli T L zaten biliyorsunuz. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel bir sürü kolları var arkadaşlar. Bundan bilene bakın, hep kök yapmış. Onları kesip kesip ekmek gerekiyor. Ve, e, her bu, e, kafadan da tekrardan şöyle bebek veriyor arkadaşlar. Bu şekilde güzel <laughs> çoğalıyor yani. Çok güzel. Bereketli bir tür. Bu da tırnaklı. Rengi açıldı ama çok güzel bir tür. Bundan iki üç tane var. E, şöyle çift rozetli var. Şöyle tek rozetliler var. Bunlar da çok güzel türler. Çoklu rozetli türler var. Şu var. Burada, e, şöyle bakın aglonemalarım var arkadaşlar. Hafta içi artık sezon açıldı. İnşallah. Şöyle güzel güzel salon bitkileri gelir, alırız. Şöyle bakın yine gelecek aglonema aldım. Renkli yapraklı. E, bir tane sarmaşık türü gelecek. Beyaz yapraklı. Çok beğendim. E, durumdan paylaştım. Tabii ki durumda hani beni, e, kayıt telefondan kaydedenler, durumdan takip edenler görüyordur. Şu şekilde bunun da boyutu çok güzel formda dört yüz T L arkadaşlar. Şöyle üç adet var elimde. üç tane var. Kaçırmayın. Susamışlar mı bakayım? Yok, iyi. Böyle yine ayırdığım, eklemeler yaptığımız sepetlerine bu şekilde şunu şöyle biraz su koymuştum da şey yapsın diye bayağı bakın renginin güzelliğini görüyor musunuz? Ne kadar güzel renkte. Ne kadar güzeller. Şöyle, şöyle, şöyle. Çok güzeller arkadaşlar. Şöyle sepetler yavaş yavaş doluyor. Şunlar var. Şöyle bakın renklerini görüyor musunuz? Ne kadar güzel renklenmiş. Bunlar yüz T L. Şöyle göstereyim yakından. Ben uzak durdum da. Bakın renkleri gelmeye başlamış. Şöyle bunlar yüz T L arkadaşlar. Almak isteyenler olursa şöyle küçük bir tane var. Bu da elli T L olur. Bunlar yüzer T L. Yani o kadar küçük minnacıklar bile ne kökleniyor. Hani köklenmez diye korkmayın. Kesinlikle kökleniyor arkadaşlar.
Hem de bu ayda daha çabuk kökleniyor, öyle söyleyeyim. Bahar ayında daha çabuk kök yapıyor. Onu fark ettim ben zaten. Şöyle. Bu daha da rengini, daha yeni yeni renkler gelmeye başladı. Dediğim gibi yüz T L'den. Ee, böyle arkadaşlar bugünlük videom. Şurada yine aynıyumlarım var. Tekrar göstereyim. Bakın şu türden. Renk açıldı tabii ki. Şöyle şu renk oluyor. Orta göbeği açıldı. Çok güzel bir tür. Şöyle bu da aynı farklı bir tür. Bunlar da yüz elli T L adet fiyatı. Burada yine var. Şöyle bakın şunun güzelliğine, rengine bakın arkadaşlar. Kaçırmayın. Ee, tam zamanı yani, şöyle daha çabuk kökleniyor dediğim gibi. Hem daha güzel renklerini alıyorlar. Şurada var yüz T L'lik bir tane. Bunun da rengi gitti. Kırmızı kırmızı çizgileri vardı. Böyle. Şurada yine kaniforyalılar var. Ee, şurada bir tane kara kızımız var. Şöyle yetmiş T L arkadaşlar burası. Böyle çok güzeller. Renkler muhteşem. Bu şekilde yetmiş T L burası. Bunlar iki yüz. Şöyle bir aglonemam var. Çok güzel. Şöyle kaçırmayın. üç yüz T L. Şöyle bir gelin telim var. yüz elli T L. Buradakiler ayırdıklarım. Şöyle buradan İftariye ablam da bu sabah gelenlerden böyle bakın. Bayağı bir aldı. Burada yine ayırdıklarım var. Arkadaşlar hafta içi inşallah burası da yine ayırdığım. Şöyle. Hafta içi inşallah kargolarınızı e, çıkarmayı düşünüyorum Perşembeye kadar. E, aglonemalar arkadaşlar salı günü gelecek. Onlara da bakarsınız. Bugün gelenlere de bakarsınız artık. Ona göre e, siparişlerinizi oluştururuz. Kargolarınızı inşallah çıkarırım. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. E, buradan da bütün çiçek dostlarımın Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Kadının olduğu yerde <laughs> huzur var, mutluluk var, bereket vardır. Kadın olmazsa <laughs> yani kadının olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Bereket olmaz, huzur, mutluluk olmaz. Ee, buradan hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.